Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Elgato Tower yani Elgato Tower oynayacağız. Ama tabii ki de video geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hadi o zaman parkurumuza başlayalım. Evet, şimdi başladık. Ama ilk önce ben şuradan bir karakter yapmak istiyorum. Şuradan saç mı çıkıyor? Bakayım. Bakayım. Evet, buradan saç çıkıyormuş. Şimdi saçımı seçeyim. Bence en güzel saç burada. Bir düşüneyim. Şu. Of, yanlış seçtim. Neyse, bu da güzeldi zaten. İşte kıyafetlerde de ne giysem. Bak şunu giyeceğim. Bu çok hoşuma gitti. İşte bu çok hoşuma gitti. Ama aslında şu da varmış. Bu da güzel. Bu işte. Bak bu olabilir. Bence bu. Hadi o zaman şuraya. Of, yanlışlıkla bunu seçtim ya. Hemen bunu seçeyim tekrardan. Evet. Şimdi birazcık uzak gidelim oradan. Face'imizi çıkartalım. Bakalım. Yüzsüz oldum ya. Neyse. Burada en güzel yüz bakayım. Bu mu? Bu bakayım. Yüzüme bu bence. Ay, çıkardım geri. Tamam bu. Hadi o zaman parkurumuza başlayalım. Ama ilk önce şunlar zıplatan ve hızlandıran şeyler galiba. Bu zıplatıyor mu, hızlandırıyor mu? Bu hızlandırıyor. Bizim en çok parkur yapacağımız için bu maviye ihtiyacımız var. Yani bu zıplayan şeye. Yani hemen şuradan başlayalım o zaman. Evet, başladık. Bu arada bu tower bence o kadar komik ki. Bakar mısınız ya? Burada kediler çok komik. Buradan direkt buraya atlasam olur mu? Oldu. Evet, şurada yer varmış. Acaba bunların üstüne atlayabilir miydim? Atlayamazmışım. O zaman biz de buradan gideriz. Burada hızımızı kullanırız. Burada da bunu kullanırız. Tam olarak zıplayamadım ama neyse. Evet, buradan çıktık.
Hemen buraya atlayalım. Sonra da şuraya. Valla bu zıplatan şey olmasa ben bu parkuru yani birazcık 2 saatte falan bitirirdim bence. Ay düşüyordum az önce, gördünüz mü? Şurada bir yamuldum. Yani bir orada bir düşüyordum. Buradan mı çıkıyoruz? Evet. Şuna baksanıza ya. Kedileri çok komik yapmışlar bence. Bu da aşağıdaki kedi. Bakın şurada var. Şu ilk başlangıçtaki benim video başlangıcı yaptığım yerdeki kedi bu. Aa, düştüm düştüm. Aa! Oh. Sonunda. Çok da aşağı inmedim en azından. En aşağı düşseydim. Çok komik olurdu. Yandan bir tane kız geçti ama. Evet, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Az önce burada yanmıştık. Bazenleri böyle o kadar zor parkurlar var ki ama bu bence kolay bir parkur. Daha tabii daha ilerileri yani daha parkurun ilerisini görmedim ama yani gördüm şu an. <laughs> Gördüm şu an, neyse. Burada da buradan gideceğiz çünkü doğruyu gösteriyor. Tik burayı gösteriyor. Şuraya atladım. Sonra şuraya atlarsak. Şuradan da hız Robin'i de geçersek. Aa, parkur bitti mi? Ha, bitti sandım. Hemen zıplatan şeyimizi alalım. Oradan oraya gitsem mi ya? Şuradan şuraya zıplasam. Terste kaldım. Düşme düşme düşme. Oh, tamam. Şöyle gidelim o zaman. Şuraya atlayalım. Sonra da şu merdivene atladık. Burada bence normal yapalım. Burası biraz zor gibi çünkü. Ay. Aha, arkadaşlar. Şuraya atlarsam. Tamam. Şuradan da buraya. Tamam. Ay, şurada boşluk varmış. Oradan da aşağı düşebilirdim yani. Evet, şöyle gidelim.
Burada da yanakları pembiş pembiş. Yanakları pembe olan bir kedicigimiz var. Buradan da şöyle geçersek bu üstündeki ne hiç anlayamadım. Burada da kedi de bile var ya. Arkadaşlarını basıyorsun çıkıyor ya tavşanlı. İşte ben onlardan istiyordum. Çok bayağı bir çok istiyordum. Alamadım çünkü bayağı bir pahalılar. O yüzden alamadım. Neden oradan <laughs> oraya atlayamadım? Toplara geldik. Şöyle şuraya atladım. Buradan da buraya atlarsak galiba bitti parkurumuz. Şuradan şuraya atlayayım. Buradan da şöyle düşüyordum. Düşüyordum ya. Neyse burada Hızır Robin'i, ay Hızır Robin'i diyorum. O zıplatan şeyi bırakabiliriz. Şimdi şuraya bakalım nereye? Aa burası, ay nereye gitti be? Ne oluyor? Şöyle. Ya ne oluyor arkadaşlar? Bakayım yine. Tamam buradayım. Zıplayınca neden oraya geçiyor? Of. Neden oraya geçiyorsun? Zıplamayayım tamam. Her şeyi zıpladığım içinmiş ya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer parkur videolarının yani kısaca Roblox videolarının devamını istiyorsanız bu videoya bol bol like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.